Bizim buğdaycılık yapan
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Vali Mahmut Çuhadar Başkanlığında ilçe koordinasyon toplantısı düzenlendi.
son Kahta'ya geldiğinizde fikrini
İlçe Kaymakamı Abdil Koç son yıllarda ilçede yapılan yatırım programına alınan ile yatırım programına alınması talep edilen yatırımlar hakkında bilgilendirme yaptı.
buğdaycılık yapan esnafımızın da oradan ilerleyen süreçte muhakkak ayrılması gerekecek. Çünkü orası belli ki diş hastanesinden sonra hareketlenecek ve cazibe merkezi haline gelecek. Onun için biz buğdaycılarımızla yaptığımız görüşmeyi de
Daha sonra kürsüye gelen Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı göreve geldiği günden bu yana yaptıkları hizmetleri aktardı.
Hem o hangarları itfaiye alanı olarak kullanmamız, yani yeni bir itfaiye binası yapmadan hem de idari binasında aynı şekilde hizmete verebileceğini ve bununla birlikte 40 bin metrekare alan üzerinde de şehir parkı projemiz vardı. Cami, Cumhuriyet, Gazi mahallelerinde bu bölgelerde eski yerleşim yerleri olduğu için hiçbir şekilde yeşil alanlar yok. Ve dolayısıyla yeşil alanlarda zamanında eğitim alanlarına, camilere tahsis edildiği için herhangi bir park projesi geliştiremiyoruz. Ama buranın tahsisi sağlanmasıyla hem o bölgedeki yaşayan insanlara hem de aynı şekilde bir tadilata ihtiyaç duymadan hangarları itfaiye alanı olarak idari binası da olmak kaydıyla ciddi bir hizmet vermiş olacak ve bizim idari binamızı da Kahta Spor'a tamamının tahsisini sağlayabileceğiz.
Milletvekili Muhammed Fatih Toprak ve İbrahim Halil Fırat'ın yapılan yatırımları anlatan konuşmadan sonra söz alan AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Disiplin Kurulu Başkanı Ahmet Aydın, Adıyaman ve ilçelerinde yapımı devam eden yatırımlar hakkında konuştu.
Belediye başkanım, kaymakam oturup hep birlikte o demirciler de orada, çünkü demirciler acil, öbürü çok acil değil belki ama demirciler acil. Onun için de yeni bir yer bulursak gene vatandaşı da mağdur etmeyelim, ammenna. Ama onu da bir an önce çıkartıp oradan inşallah yeni bir hastane ilave edelim. Hem bu hastaneyi rahatlatırız. Dişin çıktığını düşün, işte başhekim ek bina istiyor. Diş koca bir katı almış değil mi orada? Bir katı tümden boşaltacağız. Senin ciddi bir alanı o şekilde değerlendireceksin. Bir de çarşıyı güçlendireceğiz. Şimdi SGK binasını da oraya götürdük. Yeni SGK binasını da oraya yaptık. Buradan özellikle Kaymakam Bey, Sayın Belediye Başkanı'na da çağrımız. Yani benim de hep uhtemde, aklımda böyle ukde olarak kalan, yani bizim şu çarşıyı tamamen bir kentsel dönüşüm alanına almamız lazım. O eski mahalleyi, Ulu Cami Mahallesi, o arka tarafları, bak Ulu Cami'yi güzel bir restore ettik. Diş hastanesi oraya yapılıyor. SGK binası oraya yapıldı. Oraya en azından bir sokak sağlıklaştırma yapabiliriz. O ana çarşı. Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konudaki projelere destek veriyor. Avrupa Birliği projeleri var. Yapalım. Mesela Adıyaman'da yapıyoruz. Bir 8 milyon, bir de 21 milyon mu Sayın Başkanım? İki tane MADAT projesi. Hibe.
21 milyon avro, ha, Türk lirası da değil. Bir tanesi de 8 milyon avro. Yani biz gelin Kahta'da, başkanım sen bu çalışmayı başlat, Sayın Kaymakam beraber yürütün. Kahta'da bu kentsel dönüşüme biz de destek verelim. Bizim meclis grubu da sağ olsun. Yani Kahta adına gelen bütün projelere de sonuna kadar destek oluyor. Biz de destek oluyoruz. Meclis grubundan arkadaşlarımızla da görüşüyoruz. İlçe teşkilatımızda, il teşkilatımızda hep birlikte başkanım sen yeter ki Kahta adına bu projeleri üret. Hiçbir zaman akamete uğratmayız inşallah. Gelirsin beraber gene gideriz.
Toplantıya Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, milletvekilleri Ahmet Aydın, İbrahim Halil Fırat, Muhammed Fatih Toprak, Kaymakam Abdil Koç, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılıç, Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı ve Belde Belediye Başkanları, kurum amirleri ile AK Parti İlçe Başkanı Bedir Yeni katıldı.
Bu memlekette, Türkiye'de hizmet yapanlara bu göze bakmak lazım. Kahta hakikaten nevi şahsına münhasır. Ben kutluyorum Kahtalı arkadaşlarımızı. Çok girişimci bir ruha sahipler. Hem tarımsal anlamda işte o meyvecilik noktasında hem organize sanayi noktasında hakikaten kutlamak lazım.